Ocak 2005'te Avrupa'nın dört bir yanında forma giymiş bir yıldız İstanbul'a adım attı. Onun gelişi sadece bir transfer değil, Fenerbahçe'nin Avrupa hedeflerinin de bir ilanıydı. Adı Nicolas Anelka. 2005 yılının kış transfer döneminde Fenerbahçe, Manchester City forması giyen Fransız yıldız Nicolas Anelka'yı kadrosuna kattı. Transfer ücreti yaklaşık 7 milyon sterlindi. Bu transfer hem Türkiye'de hem Avrupa'da büyük ses getirdi. Çünkü Anelka, PSG, Arsenal, Real Madrid, Liverpool gibi dev kulüplerin formasını giymiş, yüksek profilli bir forvetti. Anelka'nın gelişiyle Fenerbahçe'nin hücum hattı daha da güçlendi. Teknik direktör Christoph Daum'un sistemi içinde serbest forvet rolünde oynayan Anelka, geniş alanlara yayılabilen, hızla rakip savunmayı aşabilen ve pozisyon yaratabilen bir profildi. Türkiye'deki ilk resmi golünü Mart 2005'te Gençlerbirliği'ne karşı attı. Ceza sahası dışından yaptığı vuruşla topu filelere göndererek taraftarların gönlünü kazandı. 2004-2005 sezonunun ikinci yarısında Anelka ligde toplam 4 gol attı ve Fenerbahçe sezonu şampiyon olarak tamamladı. Bu, Anelka'nın kariyerindeki ilk lig şampiyonluğuydu. Daha önce Şampiyonlar Ligi'ni kazansa da lig şampiyonu olamamıştı. Bu nedenle Süper Lig şampiyonluğu onun için özel bir anlam taşıyordu. Anelka'nın yetenekleri ve futbol zekası tartışmasızdı. Hızı, top kontrolü ve soğukkanlılığı ile Fenerbahçe hücumuna farklı bir boyut kazandırdı. Özellikle Alex de Souza ve Tuncay Şanlı ile yakaladığı uyum birçok maçta fark yarattı. 2005-2006 sezonunda ise daha istikrarlı bir performans sergiledi. Süper Lig'de 25 maçta 10 gol attı, toplamda ise 39 maçta 14 gole ulaştı. Ancak Anelka'nın İstanbul günleri sadece saha içi başarılarıyla sınırlı değildi. Onun Fenerbahçe'ye gelişi Türk futbolunun Avrupa'daki imajını da değiştirdi. Artık Türkiye'ye sadece yaşlı yıldızlar değil, hala Avrupa'da oynayabilecek seviyedeki oyuncular da gelmeye başlamıştı. Anelka'nın transferi bu dönüşümün sembolü haline geldi. Taraftarla ilişkisi genellikle olumluydu. Anelka, özel hayatını medyadan uzak yaşamayı tercih etti. Bu da onun hakkında gizemli bir hava oluşturdu. Sahadaki sakin ama kararlı duruşu zaman zaman soğuk olarak yorumlansa da Fenerbahçe'nin kritik anlarında sahneye çıkmayı başardı. 2005-2006 sezonunun ardından Fenerbahçe'de teknik direktörlük değişikliği yaşandı. Daum'un yerine gelen Zico ile uyumu sınırlı kaldı. Aynı yaz Anelka İngiltere Premier Lig ekiplerinden Bolton Wanderers'a transfer oldu. Bu ayrılık sessizce gerçekleşti. Anelka ne olaylı bir şekilde gitti ne de uzun veda konuşmaları yaptı. Ancak sonrasında verdiği röportajlarda Fenerbahçe için hep iyi iyi şeyler söyledi. İstanbul'da geçirdiği dönemi keyifli olarak tanımladı. Bugün geriye dönüp bakıldığında Anelka'nın Fenerbahçe kariyeri sadece istatistiklerle ölçülemez. O, Türk futbolunun Avrupa'ya açılan penceresinde önemli bir figür oldu. Sadece attığı gollerle değil, transferiyle ve yarattığı etkiyle de iz bıraktı.
Nicolas Anelka, Fenerbahçe tarihinde kısa ama parlak bir iz bıraktı. 18 ayda bir şampiyonluk, onlarca unutulmaz anı ve sarı lacivertli taraftarların hafızasında silinmeyecek bir yıldız. İşte bu yüzden onun Türkiye kariyeri hala konuşuluyor.